سلام دوستان گرامی، روز بخیر، حال شما چطور است؟ امیدوارم همه خوب باشید. به نام خداوند جان و خرد. Merhabalar değerli arkadaşlar. Hepinize iyi günler, hayırlı Ramazanlar. Bugün sizlere e, şairini tespit edemediğim bir şiiri ve Türkçesini okumaya çalışacağım. Önce e, Farsçasıyla beraber bir okuyayım. Sadece Farsçasını bir okuyayım. Her merdi şuturdar اویسِ قرنی نیست. Her شیشه¬یِ گلرنگ عقیقِ یمنی نیست. Her سنگ و گلی گوهرِ نایاب نگردد. Her احمد و محمود رسولِ مدنی نیست. بر مرده دلان پند مده خویش میازار، زیرا که ابو جهل مسلمان شدنی نیست. با مرد خدا پنچه میفکن که چو نمرود، این جسم خلیل است که آتش زدنی نیست. خشنود نشو دشمن اگر کرد محبت، خندیدن جلاد ز شیرین سخنی نیست. جایی که برادر به برادر نکند رحم، بیگانه برای تو برادر شدنی نیست. صد بار اگر دایه به طفل تو دهد شیر، غافل مشو ای دوست که مادر شدنی نیست. Evet değerli arkadaşlar, şimdi de Türkçesiyle beraber okumaya çalışayım. Her merdi şuturdar اویسِ قرنی نیست. Her شیشه¬یِ گلرنگ عقیقِ یمنی نیست. Her devesi olan Üveys-i Kârânî değil. Her, her gül renkli cam Yemen akiği değil.
Her merdi şuturdar, yani her deve sahibi, her devesi olan kişi, adam. Her merdi şuturdar, şuturdar devesi olan. اویسِ قرنی, yani Üveys-i Karani, VeyselKarani نیست, değildir. Her شیشه¬یِ گلرنگ, her gül renkli cam, عقیقِ یمنی نیست, Yemen akiği değil. Her سنگ و گلی گوهرِ نایاب نگردد. Her احمد و محمود رسولِ مدنی نیست. Her taş ve çiçek nadir bir cevher değil. Her Ahmet ve Mustafa Medineli Resul değil. Her sengu guli, yani her bir taş ya da çiçek, گوهرِ نایاب, yani az bulunan, nadir bulunan bir cevher نگردد, olmaz yani değildir. Her Ahmed Mahmud, her Ahmet ya da Mahmud, yani adı her Ahmet ya da Mahmud olan kişi رسولِ مدنی نیست, Medineli Resul değildir. Medeni, Medineli. بر مرده دلان پند مده خویش میازار زیرا که ابو جهل مسلمان شدنی نیست. Kalbi ölmüş olanlara öğüt verip de kendini incitme. Çünkü Ebu Cehil Müslüman olası değil. بر مرده دلان, yani gönülleri, kalpleri ölmüş olan kimselere pend medeh, öğüt verme, nasihat etme. خویش میازار, kendini incitme, boşuna kendini yorma. Zira ki, çünkü Ebu Cehl, Ebu Cehil مسلمان شدنی نیست, Müslüman olası değil, Müslüman olacak değil. Müslüman olmayacak. با مرد خدا پنجه میفکن که چو نمرود این جسم خلیل است که آتش زدنی نیست. Allah dostlarıyla Nemrut gibi cedelleşme. Bu Halil'in bedenidir. Bu yüzden yanası değil.
با مرد خدا yani Allah adamıyla, Evliyaullah ile, Allah'ın sevgili kulları ile pence, pence meyefken, pençeleşme, cedelleşme, mücadele etme. Ki çu Nemrud, Nemrut gibi, yani Nemrud'un yaptığı gibi cedelleşme. İn cismi halil est. Bu Halil'in bedenidir. İbrahim Halilullah'ın bedeni gibi bir bedendir. Ki bu yüzden ateş zedeni nist. Yanası değil, yani ateşte yanmaz. Hoşnud neşov düşmen eger kerd muhabbet. Xendiden cellad zi şirin suxeni nist. Düşman eğer sevgi gösterirse buna sevinme. Celladın gülümsemesi tatlı sözlülükten değil. Hoşnud neşev, yani memnun olma, razı olma, sevinme. Düşmen eğer kerd muhabbet, eğer muhabbet ettiyse, eğer muhabbet ederse, sevgi gösterisinde bulunursa sakın buna inanma, buna razı olma. Hendiden cellad, celladın gülmesi, gülümsemesi, zişirin suheni, tatlı sözlülükten, güzel söz söylediğinden değil ya da güzel söz söyleyeceğinden değildir. جایی که برادر به برادر نکند رحم، بیگانه برای تو برادر شدنی نیست. Kardeşin kardeşe merhamet etmediği bir yerde yabancı sana kardeş olası değil. Cayı ki o yer ki berader be berader, kardeş kardeşe nekonet rahm, rahmet etmez. Yani kardeşin kardeşe merhamet etmediği bir yer ya da bir yerde bigane, yabancı, yabancı olan kimse berayitu senin için sana berader şodeni nist. Kardeş olacak değil. Kardeş olası değil. Sed bar eger daye be tifli tu dehet şir, gafil meşov ey dost ki mader şodeni nist. Süt anne eğer yüz kere senin çocuğuna süt verse de gafil olma ey dost. Çünkü anne olası değil.
Sed bar yüz kere, yüz defa eğer daye süt anne ve tiflitu senin çocuğuna dehet şiir süt verse, süt verse de gafil meşov, gafil olma, aldanma. Ey dost, ey dost ki çünkü mader şodeni nis. Çünkü o onun annesi değil, anne olacak değil. Dadı ya da süt anne, süt annedir. Anne olası değil. Evet değerli arkadaşlar, şairini tespit edemediğim Farsça şiiri Türkçesiyle beraber okumayı burada tamamlamış oldum. Bir sonraki okumamızda görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olunuz. Hayırlı Ramazanlar ve ümidi didar, Huda nigehdar, Mah-ı Ramazan mübarek.